Hocam musallat mıyım yoksa psikolojik sorunlarım mı var? Bunu nasıl anlayabilirim?
Musallat ve psikologluk durumlar aşağı yukarı yüzde doksan oranında birbirine benzerlik gösterir. Bize gelen danışanlarımızda ilaç kullanan veyahut da hap kullanan kişiler vardır. Bunlara ilaçlarını kullanmasını devam etmesini, manevi yönde de bir problem varsa bununla alakalı gerekli takviye yapılması gerekir. Ve bu psikolojik ve musallatlık durumlarda insanların ibadetlerine dikkat etmesini ve bulunduğumuz mekanların havalandırılması, toprağa basılması, toprakta yürünmesi, vücudumuzdaki enerjinin atılmasıyla alakalı ondan takviye alması gerekir. Bunun yanında psikolog veya musallat noktasında manevi yönde problemse zaten bir metafizik uzmanına başvuru yapması gerekir. Psikolojik bir problem varsa ilaçlarını kullanmaya devam etmesi o kişiye tavsiye ederiz. Biz psikologlarımıza da güvenmemiz gerekir. Gittiğimiz hocaya da güvenmemiz gerekir. Buradaki tavsiyemiz budur.